Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün başı dumanlı. Sis her yanı kaplamış. Sanki tamamen beyazın egemen olduğu başka bir boyuta geçiş yaptık. Sisli bir Anadolu kavağı. Ve Orhan Veli'nin bir şiiri takılıyor dilimizde. Ama gene de, gene de güzel günler geçirebilirim. Geçirebilirim bu mavilikte, suda yüzen karpuz kabuğundan farksız, ağacın gökyüzüne vuran aksinden, her sabah erikleri saran buğdan, buğdan, sisten, aşktan, korkudan. Ne kağıt yeter, ne kalem mesut sanmam için kendimi. Bunların hepsi, hepsi fasofiso. Ne takayım, ne tekneyim.